Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. Evet, bugün hayvan dostlarımızla gergedanla tanışacağız. Evet. Gergedanların koku alma duyuları görme duyularına göre daha iyidir. 40-50 yıllık ömre sahiptirler. Zıplama yeteneğine sahip değillerdir ve ortalama 4500 kilo ağırlığına sahiptirler. Gergedanlar otçul hayvanlardır. Ciltleri insanlar gibi çok ama çok hassastır. 48 ila 60 km saat hızla koşabilirler. Zebralar ve atlar ile yakın akrabadırlar. Gergedanlar gergedangiller familyasından günümüze kadar soyunu sürdürebilmiş bir ırktır. Fillerden sonra dünyanın en iyi hayvanları arasında yer almaktadırlar. Gergedanlar siyah gergedan, beyaz gergedan ve Hint gergedanı olmak üzere 3 çeşit türe sahiptir. Kafalarındaki boynuzları ile 900 kilo ağırlık taşıyabiliyorlar ve 15-16 ay hamilelik süreleri vardır. 3 yaşından sonra aileden ayrılabilmektedirler ve büyük ve iri vücuda fakat çok da küçük bir beyine sahiptirler gergedanlar. Boynuzları ortalama 1 metre uzunluğundadır. Gergedanlar tıpkı biz insanlar gibi aynı miktarda uykuya ihtiyaç duyarız. Bir gergedan günde ortalama 8 ila 10 saat uyur. Gergedanlar asla et yemezler. Korkutucu ve büyük görüntüleri ile sanki et yiyorlarmış gibi görünseler de gergedanlar bitki ve meyvelerden beslenmektedirler. Çok iyi annedirler. Çoğu annenin yaptığı gibi gergedanlar da yavrularını korurlar ve beslerler. Bir gergedan en fazla 1 metre 70 santim uzunluğunda boynuza sahip olabilmektedirler. Sağ ve sol göz yüzün iki yanında olduğundan farklı görüntüler görürler. Bu durum ilk bakışta üç boyutlu bir görüşe engel gibi gözükürse de gergedanlar derinliği olan bir görüntü ile görmektedirler. Kalın bacakların uçlarında küt ve kısa üç parmak vardır. Parmakların ucu ise toynaklarla çevrilidir. Gergedanların en ilginç özelliği ise çamur kullanarak temizleniyorlar. Çok ilginç değil mi? Evet. Benim de gergedanlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla tanışana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.